Bu vesileyle programa başlamadan önce buradan Önder Apo'yu sevgi, saygıyla selamlıyorum. Bu 27. yıla giriyor.
Uluslararası komplo.
9 Ekim komplosu 27. Yılını bitiriyor. 27 yıldır orada büyük bir iradeyle aslında işte bu barış ve demokratik toplum inşası hamlesini büyük bir dirayetle, büyük bir güçle geliştirdi. Bu anlamda hem Kürdistan halkları hem de bütün bölgesel uluslararası halklar açısından Önder Apo'yu yarattığı, sağladığı büyük umut, özgürlük umudu açısından sevgi ve saygıyla selamlıyor, bağlılığımızı ifade ediyorum. Şimdi bu vesileyle yine 10 yıl önce barış için, demokrasi için, yani Ankara Gar'da toplanan kitleye yönelik çok kanlı bir saldırı oldu. DAEŞ'in saldırısı sonucu 104 kişi yaşamını yitirdi ve çok sayıda insan yaralandı. Şu anda 10 yıl tamamlandı ama bu saldırıyla ilgili hiçbir gelişme, olayın failleri, düzenleyenler, arkasındaki güçle ilgili hiçbir şey çıkmadı. Bu da barış ve demokrasi süreciyle ilgili doğrudan ilgili bir konu olduğu için özellikle dile getiriyorum. Tabii yani barış ve demokrasi isteyen güçlerin talebi ve umudu bu konuda sürecin demokratik barışçıl gelişimine yönelik olumlu adımların atılması. Adımlardan bir tanesi de bu yönlü işlenen büyük toplu cinayetlerin faillerinin açığa çıkarılması, bu konuda yürütülen soruşturmaların olumlu bir şekilde basına, kamuoyuna yansıtılması, bu konuda da kamuoyuna umut verecek bir gelişme maalesef yok. Bunu özellikle işaret etmek istiyorum.
Küresel kampanya Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın özgürlüğüyle ilgili ikinci yılını tamamladı, üçüncü yılına girecek, giriyor bugün. Dolayısıyla Bu kampanyayla ilgili son 2 yılda neler yaşadığını biz tabii haber merkezimizde, televizyonumuzda, izleyicilerimizde paylaştık. Bununla ilgili genel bir değerlendirmenizi almak istiyorum. Bunun önemiyle ilgili, hangi aşamada olduğuyla ilgili. İkinci soruda tabii araya girmemek için söylüyorum. Bundan sonrası için nasıl devam edecek bu kampanya? Bu konuda izleyicilerimize bilgi verebilir misiniz?
Şimdi özellikle bu geçen 2 yıl içerisinde Önder Apo'nun özgürlüğüne yönelik bütün alanlarda yapılan, bütün eylemlerde emeği geçen dostlarımızı, Önder Apo'nun uluslararası alandaki internasyonel dostlarını, dayanışma içerisinde olan, büyük emek veren herkesi içtenlikle sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Şimdi büyük bir kampanyaydı. Gerçekten etkili oldu. Kamuoyu oluşturdu. Hem uluslararası alanda işte Nobel ödülü almış insanların bu süreçteki aldıkları rol, misyon, hem dayanışma hem de Önder Apo'nun geliştirdiği paradigma üzerinden barış ve demokrasi için ortaya çıkan şansı son derece değerli bulan, sadece Kürt sorunu değil, bütün insanlık için dünyanın dört bir tarafında savaş, yıkım, ateş, yanıyor çevre, dört bir tarafta büyük bir yıkım ve savaş varken Önder Apo'nun insanlık için büyük bir umut ışığı yarattığını, bu temelde de hem Önder Apo'nun sunduğu paradigma, Demokratik Manifesto'nun arkasında olduklarını, bunun insanlık için büyük bir kazanım olduğu, büyük umut olduğunu, hem de bu sürecin, barışçıl sürecin muhakkak geliştirilmesi konusunda, Önder Apo'nun özgürlüğü temelinde bu sürecin geliştirilmesi konusunda dayanışmalarını ifade ettiler. Birçok yerde bu konuda yapılan toplantılar, hem Önder Apo'nun manifestosunun okunması, okuma günleri, hem yapılan seminerler, hem yapılan eğitimler bu konuda farklı farklı alanlarda çok ciddi bir kamuoyu oluşturdu. Tabii barış ve demokrasinin gelişmesi için Önder Apo'nun özgür olması gerektiğini, bu temelde de kampanyanın Önder Apo'nun özgürlük temelinde yürütüldüğünü ifade etmek istiyorum. Bunu esas aldılar. Daha doğrusu bu kampanya sürecine yer alan herkes. Diyebilirim ki dünyanın 5 kıtasında 5 Parzem'in diyoruz büyük bir gelişme yarattı. Yani hem ideolojik anlamda, felsefi anlamda önemli açıklamalar oldu. Önder Apo'yla dayanışma temelinde yürüttüğü mücadele arkasında olduklarını, önerilerin arkasında olduklarını ve mutlaka özgürleşmesi gerektiğini, yani Önder Apo'nun özgürlüğü, fiziki özgürlüğü temelinde bu sürecin geliştirilmesini öne çıkarttılar.
Peki kampanya yürütenler bir merkezden mi yönetiyorlar? Aralarında bir koordinasyon var mı? Bu üçüncü yılda kampanya nasıl devam edecek?
Şimdi tabii bir şey var, yani bir merkezi koordinasyon var. Önder Apo'yla ilgili dayanışma, Önder Apo'nun özgürlük kampanyası yürüten bir mekanizma var. Fakat onun dışında da uluslararası anlamda, internasyonel anlamda dayanışma içerisinde olan birçok çevre kendi inisiyatifiyle de geliştiriyor. Bu bir, işte Avrupa Konseyi'nde yürütülen umut hakkıyla ilgili çalışmalara yönelik bu çalışmaların geliştirilmesi, Avrupa Konseyi ülkelerine yönelik bu çalışmaların gündemleştirilmesi, yine uluslararası anlamda kamuoyunda, basın, yine Birleşmiş Milletler bu temelde uluslararası hukuk çevrelerinde olayın gündemleştirilmesi ve desteklenmesi, yani özellikle hukuki anlamdaki sivil toplum örgütlerinin bu konuda öne çıkarılarak siyasi, hukuki bir dayanışmanın <clears throat> geliştirilmesi. Bu açıdan da diyebiliriz ki önümüzdeki sürece yönelik ciddi bir şey var, ciddi bir hazırlık var.
Sayın Öcalan'la görüşmek isteyen çok sayıda dost da biliyoruz. Kampanya yürütenler veya bunun dışında olanlar da, hem gidenler de oldu aslında, delegasyonlar, Türkiye'ye giden delegasyonlar da oldu. Sayın Öcalan'la görüşmek istiyorum kampanyası çerçevesinde açıklama yapanlar da oluyor. Bu konuda ne durum?
Bu açıdan birçok kişi özellikle hem uluslararası anlamda yani akademik dünyada ağırlığı olan insanlar hem de siyasal misyonu olan seçilmiş insanlar Önder Apo'ya yönelik görüşme talebinde bulundular. Başvurular sürüyor. Bu temelde de hem Önder Apo'nun fiziki özgürlüğü hem de barış ve demokratik toplum hamlesinin, çağrısının gündemleştirilmesi konusunda internasyonel alanda önemli bir planlama var. Hem ülkede, yani Türkiye'de bu anlamda <clears throat> yapılmak istenen bir konferans var. Hem de uluslararası anlamda yani yine birçok çevreye açık akademisyenler, bilim insanları, siyasiler, Sivil toplum örgütleri, hukuk çevreleri, bunlara açık anlamda onların katılımına yönelik internasyonel anlamda yapılacak Önder Apo'nun sunduğu manifesto, özgürlük manifestosuna yönelik bunu gündeme alan, bununla ilgili tartışmaları geliştirmeyi hedefleyen bir çalışma var.